Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram be yaşasın.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Bugün bir sürü harçlık toplayacağım yaşasın, çok zengin olacağım yaşasın. Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram be yaşasın.
Name ist Rolli.
Bugün bir sürü harçlık toplayacağım yaşasın, çok zengin olacağım yaşasın.
Rolli Schmidt.
Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram. Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram be yaşasın.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Bugün bir sürü harçlık toplayacağım yaşasın, çok zengin olacağım yaşasın.
Arda oğlum, sabah sabah bu gürültü ne ya? Uyumaya çalışıyoruz burada.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Harbiden Arda ya, sessiz ol biraz, sessiz ol. Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram be yaşasın. Bugün bir sürü harçlık toplayacağım yaşasın, çok zengin olacağım yaşasın.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Yaşasın be yaşasın işte bu be, bugün bayram be yaşasın. Bugün bir sürü harçlık toplayacağım yaşasın, çok zengin olacağım yaşasın.